Türk Patent ve Marka Kurumu Belge Döküman Birimi, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası Ar-Ge Servisi'nde iki bin on sekiz yılında hizmet vermeye başlamıştır. Patent ve marka tescil süreçleri hakkında bilgi ve doküman desteği sağlanmaktadır. Sınırlı bir süre ve yer için patent faydalı model sahibine üçüncü kişiler tarafından buluşun izinsiz olarak üretilmesini, satılmasını, kullanılmasını veya ithal edilmesini engelleme amacıyla tanınan tekel haklardır. Patent ve faydalı model başvurusu, başvuru formu, başvuru ücreti, tarifname, istemler, özet ve resimler unsurlardan oluşmaktadır. Başvurular e-imza veya mobil imza kullanılarak çevrim içi yapılabileceği gibi rezervasyonlu sistem ile de başvuru gerçekleştirilebilmektedir. Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılan ve başvuru unsurları tam veya tamamlanmış olan patent başvurularının şekli incelemesi yapılır. Şekli inceleme esnasında bazı eksiklikler tespit edilirse başvuru sahibine eksikliklerin giderilebilmesi için bildirim yapılır. Söz konusu eksikliklerin giderilmesi için bildirim tarihinden itibaren iki ay süre verilir. Eksiklikler bu süre içinde giderilmezse veya kurum tarafından kabul edilmezse başvuru reddedilir. Araştırma talebi başvuruyla birlikte veya bildirime gerek olmaksızın başvuru tarihinden itibaren on iki ay içinde araştırma ücreti de ödenerek araştırma talep formu kullanılarak fiziksel veya e-pat sistemi üzerinden yapılır. Bu süre içinde araştırma ücreti de ödenerek talep yapılmadığı takdirde başvuru geri çekilmiş sayılacaktır. Bir malın veya hizmetlerinin diğer mallarından veya hizmetlerinden ayırt edilmesini sağlaması ve marka sahibine sağlanan korumanın konusunun açık ve kesin olarak anlaşılmasını sağlayabilecek işarettir. Markaların tescili zorunlu olmamakla birlikte tescil marka üzerindeki hakları ispatlayan ve marka ihlalini engelleyen en önemli araçtır. Marka başvurusu e-imza ya da mobil imza kullanılarak yapılabileceği gibi rezervasyonlu sistem ile de gerçekleştirilebilmektedir. Markanın başvuru süreci, şekli inceleme, başvurunun mutlak ret nedenleri çerçevesinde değerlendirilmesi, karara ve yayıma itiraz, üçüncü kişilerin görüş ve itirazlarının değerlendirilmesi ile başvurunun tescil edilmesi aşamalarından oluşmaktadır. Koruma süresinin bitiminden itibaren altı aylık süre içerisinde tescili yenilenmeyen markalar hükümsüz sayılmaktadır.